Herkese merhabalar. Bizim kız bugün <laughs> meşhur olduğu fındık bahçesine geri döndü. <laughs> Hava yağmakla yağmamak arasında bir yerde. Şu anda görüyorsunuz püfür püfür esiyor. Kararmış bir hava, yeşillenmiş bir bahçe ve ve şu aylarda özellikle de Karadeniz'de, e, Ordu çevrelerinde, köylerinde tüketilen bir bitki sökmeye geldik. Bakalım bunu şu an otuzuncu saniyeye kadar söylemedim. <laughs> Sizler tahmin edebilecek misiniz? Sizin memleketinizde hangi isimle adlandırılıyor? Hangi isimle sence baba? Bilmiyor. Babam elini gösteriyor, o da bilmiyor. Bebaş! <laughs>
İyi kızım.
Yazsın dostum.
İyi kızım.
İyi misin?
İyi.
Ben de iyiyim, sen iyiysen. Yo.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı ha bu. Vallahi çok tatlı, billahi çok tatlı. Şeker dökmüşler gibi. <laughs> Evet. Babadan dopingi aldığımıza göre şimdi anam başladı.
Ana çok başladı.
Evet. <clears throat>
Büyük o.
Büyük olmaz mı? Buralarda şey var ya, hayvan gübresi. Hayvan gübresi döküldüğü için ocakların dibine, yani ocak neye deniyor? Şu fındıklara deniyor. Şu toplu olan fındıklara. Yani bu bir ocak. Burası. Evet baba, poşetimi alayım dostum. Bu arada YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Facebook'tan izliyorsanız da bu videomu sevgili canlarım videoyu iştahlı bir şekilde paylaşabilirsiniz. Size güveniyorum. Bence yaparsınız.
Buyurun.
Evet. Aşağıda da ırmak var. Cavultusu ta buraya geliyor. Huhu. Anne bakabilir miyim? Sevgili anne. Anneciğim. Şöyle dön bakayım.
Böyle dönsem nasıl olur?
<laughs> Böyle dön böyle. Anneciğim. Şimdi tam iki dakika on beş saniye sonra söktüğümüz bitkiyi gösteriyorum. Göster anne.
Evet.
Kameraya göster.
Aha.
Ne bu?
Bu, buna adı sakırca geçer.
Sahırca.
Heh.
Hı. Şöyle gösterebilirim. Bir dakika.
Gör.
Şöyle bir bitki. Evet. Buna sizin oralarda ne diyorlar hiç bilmiyorum. Yöreden yöreye değişiyor biliyorsunuz. Gayet de güzel oluyor tadı. Şu an bahçelerde hep var bak. Hep var. Şöyle beyaz beyaz gördüğünüz onlar. Evet, şu bahçede gördüğünüz beyaz beyaz olan şeyler sakarca. Sökülce diyen var, çökülce diyen var. Ondan sonra sütlüce diyen var. Yani diyen çok. Şöyle şuraya attım. Evet, aşağıdaki ırmağı göstermeye çalışacağım.
Tırım tırım tırım. Görüyor musunuz? Evet. E? Götürebilirsin ama kendini hiç zorlama bence baba. Bir bakayım dur bekle. <laughs> Irmağı gördünüz mü? Bence gördünüz. Evet. Memoş eve geri tekrar gidiyor. Ve sırtında boş gitmeyeyim diyor. Eski insanlar böyle. İki tane fındık odunu.
Kemal'de kalıyor mu acaba?
Yok o gelmez. Sen yavaş yavaş usul usul çık.
Anahtar niye bırakayım?
Anahtarı anneme sor nereye bırakıyorsun. Bana söyleme. Anneme söyle. Anahtarı burada bağırarak söyleme. Halının altına bir yere koy işte baba. Evet şimdi size.
Anahtar niye bırakayım diyor.
Ha.
Soba var ya.
He.
Sobanın baba şey, yağma yeri var ya.
He.
Niye bırakırım?
Tamam. Şu anda <laughs> bilmem kaç bin kişi duydu. Tamam baba görüşürük güle güle. Girebi götürmedi. Şimdi bu çiçek biliyorsunuz ismini bilmiyorum ama bizde yaban gülü mü diyorlar öyle bir şey. Tam da bilmemekle beraber. Şöyle bir dakika. Aslında çiçekler kopartılmamalı. Dalında daha güzel biliyorsunuz ama kopardım. Şimdi bu aylarda yine açan bu çiçekleri biz çocukken eğlenceye çevirirdik. Şimdi nasıl? İçinde şöyle gördüğünüz gibi tatlanguşları var. <gasps> Allah'ım çok heyecanlıyım. Evet. Gözüm sürekli buraya değil de kameraya şu tarafa bakası geliyor. Niye bilmiyorum. Şöyle ucunu pıt yapıyorsunuz. Evet. Bir tane daha. Çocukken böyle masum masum eğleniyorduk işte. Hadi. Hadi lan tut. Öbürü düştü. Öbürü düştü. Doğal kirpik. Kirpiğin mi azaldı? Ne seruma, ne rimele, ne liftinge. Gerek yok. Ay çok eğleniyorum şu anda kendi kendime. <laughs> Evet. Şu anda bahçeler tamamıyla yeşillenmiş durumda. Gerçi daha da yeşillenecek. Daha da güzel olacak. Anne kendini çok fazla yormuyorsun değil mi? Sökülce sökmeyi bıraktı. Şu anda çalı çırpı e, topluyor.
Başka size gösterebileceğim ne var burada? Başka da çok fazla bir alternatif yok. Evet, fındık dalları bu sene Mart ayında yağan kardan sonra Allah'tan şey olmadı, yanmadı. Yani şöyle gösteriyorum. Gayet güzel. Bu arada bir tekerleme ezberledim geçen gün. <laughs> Size onu söylemek istiyorum. Eğer bu tekerlemeyi tam olarak anladıysanız yorum kısmına yazın. Tamam mı? Ee, Ramazan ayına da bence uygun olur diye düşünüyorum. Maniler, tekerlemeler falan önceden çok söyleniyormuş ya. <gasps> Ay, hemen söylüyorum. Şu karşıda duran uzun boylu kabuğu kalın kara kuru kavak kakırdadın da mı kurudun uzun boylu kabuğu kalın kara kuru kavak? Kakırdamadın da mı kurudun uzun boylu kabuğu kalın kara kuru kavak? <gasps> Ne anladın? Ne anladın Yurdagül? Ne anladın? <gasps> Olele olele. O buraya doğru esiyor. Anne sen niye bıraktın şey sokmayı? Hı.
Şuna baksana.
Bence çok yakıştı. Kapak fotoğrafı olur gibi. Çektin mi kız? Evet. Anne az gelsene. Gözünü kapat. Gözünü. Gözünü kapat. Gözünü kapat.
Allah düştü.
<laughs> Ay. Hadi anne. Sokulca sokalım hadi. Bunu nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Tarifini de şöyle kısacık bahsedeyim. Önce hani kökleri sarımsak gibi ya. Onu bir güzel gene yıkıyorsun. Sonrasında e, o çamur olan yerlerini falan kesip atıyorsun işte. Bağırsın az anne. Eline, elime ver kız.
Unuttum dayağını.
Yukarı poşetin dibine bıraktım. Bunu güzelce önce böyle dibi bak sarımsak gibi bir nevi çamurundan arındırıyorsun. Daha sonrasında yıkadıktan sonra haşlıyorsun, tamam mı? İsteğine göre ince ince doğruyorsun. Ondan sonra aynen şey gibi, turşu kavurur gibi. Ee, tavada yağı eritiyorsun, üstüne soğan doğruyorsun. Soğanı bir güzel kavurduktan sonra salça falan atmıyorsun. Üstüne bu haşladığın sakarcaları döküyorsun. Ondan sonra birazcık böyle soğanla, soğanla yalnız kavuruyorsun. Kavurduktan sonra da üstüne ister iki, ister üç, ister beş. Zevkine göre. Madan ne kadar alırsa.
Ona göre yumurta kırıyorsun. Birazcık e, tuz, birazcık da üzerine pul biber ekleyerek tüketiyorsun. Biz böyle bahar aylarında çıkan her bitkiyi yediğimiz için Karadenizliler olaraktan e, bitki türüne daha çok düşkün olduğumuz için bu bitkiyi de tüketiyoruz. Şimdi polemik yaratan bir cümleden de bahsetmek, konudan da bahsetmek istiyorum. Cümle de dediğim için kusura bakmayın. Ee, Karadeniz'in yemek kültürü yok diyorsunuz. Kendine has yemeği yok diyorsunuz. Neye yokmuş? Mısır ekmeğimiz var. Pancar çorbamız var. Pancarın bin bir çeşit yemeği oluyor. Sarması oluyor. Ondan sonra diblesi oluyor, turşusu oluyor. Yani kabağımız var. Efendime söyleyeyim kapçuk fasulyemiz var. Darı çorbamız var. Var oğlu var yani. Bunların hepsi Karadeniz'e özgü. Baldıranımız var. Patlıcanımız var. Patlıcan başka bir şeydi. <laughs> Siz de Karadeniz'e özgü yemekleri buraya yazabilirsiniz. Var yani. Hele ki benim işlerinde en sevdiğim fırın fasulye. Biz onu güneşte kurutuyoruz gerçi de. Güneşte kurutup tane tane böyle kırıyorsun küçük küçük. Onu böyle kapçuk fasulye diyoruz piştiği zaman. Öf! Senin etin ne ki onun yanında? Bence bana katılıyorsunuz biliyorum. Ah. Evet. Biz sökülce sökmeye devam ederken şöyle size minik minik biraz detay da göstereyim. Ondan sonra yavaştan size veda edeyim. Vedaları hiç sevmem. Tekrar en kısa zamanda görüşeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi kokunu kesmemek lazım.
Yok ki yok, koku da yok.
Normalde buralarda çok var diyorduk.
He ya.
Ya. Şöyle bir adet kazma, bir adet cızlavat renkli lastiklerle.
Ye. Yere tarlasında vardı geçen sene.
Hı?
Pırasa kafası gibi.
Pırasa kafası gibi.
Av köşede
Ama bu sene çok olmamış.
var, bir şey yaramıyor.
He, çiçeği çok da koku yok.
Ha.
Önemli olan burada da zaten lezzetini veren koku.
Aynı.
Evet efendim. Biz sakarcamızı söktük. Ne yapıyoruz? Şimdi evin yolunu tutacağız. Sizler de kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Hepinizi öpüyorum efendim. Hemen ha şurada bir yerde kanala abone ol tuşu var. Oraya da basıp güzel bir şekilde abone olup diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Ayrıca tekerlemeyi anlayanlar buraya yorum olarak yazabilirsiniz. Anlamadığınız şekilde de yazın. Haydi gülelim birlikte. <laughs> Öptüm sizi. Görüşürüz.